Merhaba gençler. E, bugünkü dersimizde fiziğin uygulama alanlarını öğreneceğiz. Fizik biliminin alanı çok geniş olduğundan ilgilendiği konuların dallara ayrılarak incelenmesi zorunludur. Bu nedenle fizik bilimi mekanik, termodinamik, elektromanyetizma, optik, katı hal fiziği, atom fiziği, nükleer fizik, diğer bir ismiyle çekirdek fiziği, yüksek enerji ve plazma fiziği olarak sekiz alt dala ayrılır. Şimdi bunları teker teker öğrenelim. Mekanik. Arkadaşlar, mekanik, kuvvet, hareket ve enerji ilişkilerini inceleyen fiziğin alt dalıdır. Kinematik ve dinamatik olmak üzere de ikiye ayrılır. Buradaki meslek dallarımız makine mühendisliği, gemi, uçak ve inşaat mühendislikleridir arkadaşlar. Termodinamik. Termodinamik, sıcaklık, ısı ve ısının maddeyle olan etkileşimi bu alanın temel konularındandır ve uygulama alanlarına baktığımızda da termodinamiğin yine mühendisler, mühendisliklerde kullanılan bir fizik alt dalı olduğunu söyleyebiliriz. Buharlı treni de termodinamiğe örnek verebiliriz arkadaşlar. Üçüncü fiziğin alt dalı elektromanyetizma. Maddenin elektriksel ve manyetik özelliklerini inceler. Elektromanyetik dalgalar da bu konunun arasındadır gençler. Yine meslek dallarını söyleyecek olursak elektrik, elektronik ve bilgisayar mühendisliklerini sayabiliriz. Dördüncü fiziğin alt dalı optik. Optik de ışığın doğasını açıklamaya çalışan, ışıkla ilgili olayları ve ışığın maddeyle etkileşimini inceleyen bir fizik dalıdır gençler. Ee, bu optik alt alanının kullandığı meslekler içerisinde göz doktorluğu bulunmaktadır. Ve yine bunun dışında da bazı mühendislik bölümleri e, söylenebilir. Yine söyleyebiliriz bu meslek dallarını da. Katı hal fiziği. Katı hal fiziği de maddenin katı haliyle ilgili mikro boyuttaki olayları inceler. Kristal yapıda da bu alanın konusudur.
Meslek dallarını söyleyecek olursak yine mühendislik alanlarından elektronik ve bilgisayar mühendisliklerine örnek verebiliriz gençler. Bir diğer fiziğin alt dalı da atom fiziğidir. Atom fiziği maddenin atom ve molekül yapısını ele alan bir daldır ve nanoteknoloji bu alanda üretilen bilgileri kullanır gençler. Aynı zamanda fiziğin bu alt e, dalına ait bilimsel çalışmalar bilgi işlem teknolojisinin gelişmesine de katkıda bulunmuştur. Parçacık hızlandırıcılar, manyetik alan kurulumları, dedektörler ve lazer teknolojisi atom fiziğindeki çalışmalarla ortaya çıkmıştır. Elektronik mühendisliği de bu fiziğin alt dalından istifade eden bir meslektir. Gençler, fizik laboratuvarlarında oluşturulmuş kırmızı lazer ışınları uyarılmış atomlardan yayılan yoğun ışımalardır. Lazer ışınlarının endüstriyel alanda da kullanıldığı metal kesme işleminin lazer ışınları ile yapıldığını da görmekteyiz. Sıradaki fiziğin alt dalı nükleer fizik demiştik bir önce, bir biraz önce, diğer ismiyle çekirdek fiziği. Nükleer fizik atomun çekirdek yapısını ve nükleer enerjinin incelendiği bir fizik dalıdır. Nükleer santraller için kurumsal bilgi üretir gençler. Nükleer fizik, e, nükleer fizik çalışmaları ile yer bilimlerinde, endüstri, endüstride ve tıp alanında kullanılan cihazların bulunması sağlanmıştır. Yer bilimlerinde dünyanın yapısındaki sıcaklık değişimleri, tıp alanında kanser tedavisi ve vücut içi görüntülem, görüntüleme cihazları nükleer fizik alanındaki çalışmaların ürünü olup nükleer enerji mühendisleri ve nükleer fizikle ilgili yukarıda geçen cihazları kullanan doktorlar, teknisyenler bu alt alanın mesleklerini icra etmektedir. Son olarak yüksek enerji ve plazma fiziği. Yüksek enerji ve plazma fiziği, yüksek enerjili parçacıkların etkileşimi ve bu maddelerin plazma durumunu inceleyen modern bir fiziktir gençler. Bunlara örnek verecek olursak da güneşten yayılan enerjiyi söyleyebiliriz. Bu alanda e, mesleklerden yine elektronik ve bilgisayar mühendisliklerini de ekleyebiliriz gençler.
Fizik bilimi diğer disiplin, disiplinlerle de ilişki içerisindedir. Çünkü fizik biliminde alt dalların çalışmaları astronomi, tıp, mimarlık, coğrafya, jeoloji ve meteoroloji bilimlerinin çalışmasına çok katkıda bulunmaktadır. Fizik bilimi ile felsefe dahil olmak üzere biyoloji, kimya, teknoloji, mühendislik, sanat, spor, matematik alanları ilişkilidir. İnsanların doğa olaylarını sebep-sonuç ilişkisi içerisinde incelemeye başlaması ile ortaya çıkan felsefe sürekli arama, sorgulama, akıl yürütme yöntemlerini kullanmış filozoflarla bilimlerin oluşup gelişmesine katkı sağlamıştır. Bu nedenle bilim insanlarının pek çoğu aynı zamanda filozoftur. Burada e, bu bilim insanlarımızdan bazılarını görmektesiniz resimlerini. Arşimet, Aristo, İbn Sina, Galile, Isaac Newton hem filozof hem de fizikçi olan bilim insanlarıdır gençler. Biyoloji bilimi de canlı yapısını incelerken fizik bilimindeki yasalardan yardım alır. Görme, işitme, sinir sistemleri, kan basıncı açıklanırken fizik yasaları kullanır. Kimyada ise ısı alışverişi, elektroliz, gazlar, atomun yapısı ve teorileri gibi konular fizik biliminin ilkeleriyle birlikte ele alınır. Fiziğin alt dalları incelenirken teknolojideki pek çok ürünün bu dallara ait çalışmalar sonucunda ortaya çıktığını görmüş olduk. Bunlara ek olarak ışığa duyarlı, açılıp kapanan kapılar ve musluklardan alarm sistemlerine, otomobillerin fren sistemlerinden savunma sanayisinde kullanılan füze ve silah gibi araç gereçler ile tarım alanında kullanılan makinalara kadar örnekleri çoğaltmak mümkündür. Mühendislik ve mimarlıkta da fizik bilimine ait yasaların kullandığını görmekteyiz. Köprülerin, çok yüksek katlı binaların inşaatında, elektrik ve elektronik ürünlerin yapımında mühendislikler fizik biliminden yararlanır. Tüm bunlar gerçekleşirken fizik biliminin ilkelerini ifade eden, fiziksel olayları ve deneysel sonuçları somut olarak ortaya koymayı sağlayan matematik bilimidir. Fizik bilimi ayrıca sanat alanında da kullanılır. Müzikteki notalar aynı zamanda fizik biliminde ses dalgalarının frekansını gösteren sembollerdir. Müzik aletlerinin, e, görselde gördüğünüz gibi telli bir çalgının akort işlemi, telin boyunun ve gerginliğinin değiştirilmesiyle yapılır ve müzik aletinden çıkan sesin özelliğini değiştirir. Ebru sanatı da fizik biliminde özkütle ilkelerine bağlı sonuç veren bir sanat koludur gençler.
Fizik biliminin sporda da kullandığını söz etmek istiyorum. Jimnastik aletlerinde denge kurulması, sırıkla atlama işleminde gerekli potansiyel enerjiyi sağlamak için sporcunun koşup kinetik enerji kazanarak atlama yerine gitmesi veya basketbol topunun potaya girmesi için atış açısının ayarlanması fiziksel prensiplerin sporda da kullanıldığını göstermektedir gençler. Evet, bu videomuzda da fiziğin alt dallarını ve diğer disiplinlerle ilişkilerini inceledik. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.